Merhabalar arkadaşlar. Sevgili boğalar, hanımlar, beyler, kanalıma hepiciğiniz, cemi cümleniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım boğa burçlarını zamansız bir zamana niyetleniyorum. Neler bekliyor diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, ufak da olsa emojisini koyan hepiciğinize selam olsun diyelim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın. Güçlendikçe güçleneceksiniz. Her yerde eli kolu olan, her yerde sözü geçen, sözünün üzerine söz söylenmeyen bir kişiyle bir tanışmanız olabilir. Veyahut da böyle bir kişiyle bir arkadaş iseniz bu kişiden size bir yardım, bir destek gelecek. Kısmet kapılarınızı da açacak. Şansınız, bahtınız yaver gidecek diyebilirim. İş odaklı, kariyer odaklı size büyük bir desteği olacak bu kişinin. Bazılarınız da eyleme geçmediğiniz, bekleme enerjisinde olduğunuz konuyla alakalı artık eyleme geçmenin zamanı geldi diyeceksiniz. Durmak yok, yola devam dediğinizi duyar gibiyim. Ağır ağır giden işleriniz olabilir. Evet, şu an ağırdan gidiyor. Ama sonuçlar muhteşem olacak. Bakın, Manisa'nın M'si olan bir kişiden Boğa burcu hanımları aşk ile alakalı o kadar güzel bir haber alacaksınız ki. Böyle sizin isminizde de Hatay'ın E'si olabilir. Baş harfiniz H gibi görünüyor hanımlar. Geçmişte bıraktığınız bir kişi ama hala geçmişte kalmamış gibi. Ne kadar eskisi kadar sözlü, sohbetli, muhabbetli ortamlarınız olmasa da gene telefon muhabbetleriniz devam ediyor. Birazcık gizli kapaklı olaylar olabilir. Ama sırılsıklam aşık bu kişi size. Haberiniz olsun. Sizler belki sadece seksapalite olarak görebilirsiniz. Hani acaba beni o şekilde mi görüyor diye. Evet, seksapaliteniz çok yüksek. Ama her yönünüzle seviyor bu kişi sizi. Özellikle bakın şuradan da sevdiğini anlamanız gerekiyordu. Belki bir yıl önce, belki 2 yıl önce. Bakın sabahlara kadar bu kişiyle muhabbet etmiş gibisiniz.
Bir şekilde irtibat kopukluğu olmamış. Yani işi de olsa, gücü de olsa, o da olsa, bu da olsa sabahlara kadar yani uykusuz kalıp daha sonra işe gitmiş bu insan diyebilirim. Zaten sizin de telefon yastığınızın altında hazır duruyor. Bir şey daha var yastığınızın altında ama onu tam çözemedim. O zamanki muhabbetleri arıyor ama şu an belki farklı yerdesiniz. Şu an belki farklı ortamlardasınız. O zamanki muhabbetleri arasa da şu anda iyisiniz. Lakin şu an daha bir konuşmalar azalmış. Ayda bire düşmüş olabilir. Belki ya şey konuşmaları, nasıl diyeyim, uzun uzadıya konuşmalardan bahsediyorum. Tabii ki haberleşmeniz var. Yani böyle evet, başarı basamaklarına çifter çifter tırmanıyor gibisiniz. Özellikle 3-4 tane iş kolu gördüm burada. Böyle bir takım ev ile alakalı eşyalar olabilir. Böyle mutfak eşyaları ile alakalı da bir işleriniz var gibi görünmekte. Lakin böyle şu ana kadar bir takım basiretsizlikler, bir takım böyle enerji düşüklükleri, kar marjı çok çok düşük gibi konularınız gündem olmuş olabilir ama yavaş yavaş toparlanmaya başlamışsınız. İstediğiniz konuma geliyorsunuz da diyebilirim. Esmer tenli, orta boyun üzerinde güzel bir endamınız var gibi görünmekte boğalar, hanımefendiler. Etrafınızda talipleriniz çok fazla. En mantıklı kararı vermeye çalışıyorsunuz. Umarım öyle olur. Evinizde, hanenizde sanki böyle sizi onaylamayan birileri var ya. Bu kim? Kim bunlar? Yakın çevrenizden de bıkmışsınız. Böyle dedikodu, dedikodu, dedikodu. Yani işleri, güçleri yok. Oturuyorlar. Milletin dedikodusunu yapan, çene çalan birileri var. Anam diyorsunuz, bunların hiç mi işi gücü yok? Çan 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 çan. Akılları, fikirleri birilerini konuşmak. Hiç bakmıyorlar kendilerine dönüp de boy aynasında hani derler ya biz ya bilemiyorum, çok fazla kırgınlıklarınız da var. Kızıyorsunuz birilerine. Bir insan hiç mi susmaz diyorsunuz, hiç mi durmaz? Rabbim çene vermiş, gerisini koy vermiş dediğiniz durumlar var. Oğlunuz olabilir ya da bilemiyorum, böyle ufak bir çocuk ile alakalı minik bir sıkıntınızı artık ortadan kaldıracak gibisiniz. Bir anlaşmazlık var ya. Üçüncü bir kişi yüzünden ama artık bu sevdiği kişi mi, karısı mı bilemeyeceğim. Erkek çocuğunuz ile alakalı bir takım problemleriniz var. Bunun dışında torun da olabilir. Ufak bir erkek çocuğu ile ilgili de ufak bir sağlık sıkıntısı, problem görünmekte. Bunları da aşacaksınız. Bir ay içerisinde bir yerde bir toplu paranız olabilir. Bu toplu paranız elinize geçecek gibi görünmekte.
Bu para çok kişinin de işine yarayacak. Başkalarını da nasiplendireceksiniz. Hani sadece hep bana Rabbena demeyen bir yapınız var. Sadece ben değil diyorsunuz. Etrafımdakiler de nasiplensin. Ufak da minik böyle tay at kafanız çıkmış. Bir konuda böyle ufak çaplı bir dileğinize kavuşacaksınız. Eğitim hayatınız ile alakalı yarım kalan durumlar gündemde. Sanki böyle yeniden okul hayatına, yeniden eğitim hayatına dönecek gibisiniz. Hem çalışıyor hem okuyor gibisiniz ama güzel yerlere gelecek biriniz. Evlilik dışı bir beraberliğiniz mi var? Ya da sizden yaşça büyük birini mi seviyorsunuz? Ailenizden birileri buna karşı çıkacak gibi görünmekte. Sanki böyle <coughs> anne baba ayrılığı var gibi. Sizi de geriyor bu durum. İki tane çocuğu olan bir akrabanız, bir tanıdığınız, iki çocuğu var ama ikisi de 10 yaşın altında diyelim, küçük küçük. Bu kişinin bir sıkıntısı var. Ev ile alakalı, eşiyle ilgili, eşi tarafı ile ilgili. 10 yaşından küçük ama çocuklar ufak görünüyor. Sanki şu an ciddi anlamda tartışmaları da olabilir. Bir destek olacaksınız, bir arka çıkacaksınız. Önce de olmuş ama sanki önceden de böyle sorunları, sıkıntıları olmuş. Belki de gidip aldınız mı, geri mi getirdiniz ya da sonra bilemiyorum kendisi mi çıkıp gitti, tekrar barıştı. Ne kadar barışsa da gene eşi tarafıyla hallolmayan problemleri var bu kişinin. Yani sonu ne olacak siz bile bilmiyorsunuz. Mantıksız kararlar veren birini dürteceksiniz. Gerçekçi ol biraz diye. Elinde toplu parası var. Bu toplu parayı böyle çarçur etmeye mi çalışıyor desem ya da mantıksız işlere mi yatıracak desem bilemiyorum ama elinizden geldiği kadar bu kişiyi uyaracaksınız o parayı çarçur etmemesi için. Yakın çevrenizden evet güzel haberler size doğru gelecek. Sanki böyle uzaktaki akrabalarınızdan böyle bayağıdır haber alamıyor gibisiniz. Bunlardan gelecek olan güzel haberleriniz var. Yani önemli bir konuda adım atmada bir kararsızlığınız var. Atayım mı, atmayayım mı, atayım mı, atmayayım mı gibi ama bakın bu adım attıktan sonra böyle ardı arkası kesilmeyen lütuflar size doğru gelecek.
Evet, açılan kapılarınız var ama endişeleriniz de var. Bu iş ile başa çıkabilir miyim, baş edebilir miyim? Hastane gibi bir yerde ya da ne bileyim sağlık personeli de olabilirsiniz. Bir yükselişiniz olacak. Bakın kapınızı gördünüz değil mi? Güzel bir kapıdan içeriye gireceksiniz. Bir çatınız çıkmış. Ev alma ya da ev ile alakalı konularınız hallolacak. Sorunlu, verasetli, püçürlü durumlar, alım satım ile alakalı konularınız var ise bu konular hayra çıkacak, hayırla sonuçlanacak diyebilirim. Böyle biriniz bakın okulu bırakmak istiyor olabilir. Ailenizden biri de yani okumanız için uğraşacak. Aile sanatı olabilir. Güzel bir hani zanaatınız var aslında. Babadan kalma ya da anadan kalma. Siz bu işi yapmak da istiyor olabilirsiniz. Hani ilerisini okumayıp ama özellikle anneniz mi desem, Kars'ın K'si var gibi isminde de çok fazla okumanızı istiyor. Oku diyor. Oku, oku, oku diyen bir kişi görülmekte. 9 gün ya da 9'lu bir vadede araç ile alakalı bir takım konularınız gündem olabilir. Sanki yeni bir araç almayı düşünüyorsunuz. Ailenizden babanız olabilir ya da bilemiyorum abiniz olabilir. Bir karşı çıkacak ilk önce ama siz bir şekilde bir yolunu bulacaksınız. Kendin kazan da al diyebilirler. Bir şekilde elinize para geçecek ve bu hayalinize de kavuşacaksınız diyebilirim. Beni her kim dinliyor, izliyor ise buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Abone olmak isteyen abone olabilir. Beğeni ve yorum atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.